Sima.
Teşekkürler.
Yani Gülay güzel bir kız. Yani vücudu da zayıflığının falan yerinde olduğunu düşünüyorum ama yaptığın kombinlerde sen sanki yani bir stil bir şey göstermeye değil de sanki güzel giyinmeye çalışıyorsun gibime geliyor. Yani üstünde giydirdiklerini sanki birbirine uydurmaya çalışıyorsun. Ve yani üstünde giyindiğin hiçbir şey yani ben merak edip yani bakmıyorum bile. Çünkü hep aynı tarzda ayakkabılar, hep aynı ya hep aynı şeyler gibime geliyor.
Bu tarz ayakkabıyı hiç giymedim Sima.
Hep çok sıkıcı geliyor.
Hiç giymedim bu tarz ayakkabıyı.
Ya işte hep öyle söylüyorsun. İşte o parlağıydı da bu matıydı da bu böyleydi de öyleydi.
Hiç alakası yok. Ben bu tarz ayakkabı gerçekten giymedim ve çok sıkıcı geliyorum. Belki senin gibi çok fazla abartılı giymediğim için deri etekle, yırtmaçı, dantel mantel her yerde bir şey karışık.
Ya abartıyla alakası yok. Yani
Ben daha çok sade bir tarzım var. Onu tercih ediyorum. Onu sevdiğim için öyle giyiniyorum.
sade dediğin yani senin şu anda giydiğin ne bileyim cinle üstüne beyaz bir gömlek giymişsin gelmişsin gibi bir şey. Burada görüyorsun siyahın üstüne siyah meç edildiğinde beğeniliyor ama bu siyahlar değil yani hepsi çünkü ayrı ayrı şeylerin yani parçaları.
Bu senin fikrin. Yok öyle.
Orasındaki ben kravat zannettim değil ki Ayşenur söyledi kravat değil mi o buradaki?
Yok, bu kolye dekoltem biraz fazla açık olduğu için kravat gibi bağladım.
Yani bilemiyorum üstünde olan hiçbir şey. Ayakkabılar güzel aslında. Bende de var aynı ayakkabılardan ama benim kullandığım yani bilemedim. Üstündeki hiçbir şeyi her şeyi sade buldum yani sevemedim.